Hoş geldiniz. Bugün izinliyim. İnsanlar artık evde oturmaktan çok sıkılmışlar. Biz de biraz sıkıldık. Şöyle bir parka gelelim dedik. Burası eski bir havaalanı. Hemen New York zaten. New York uzun binalar hemen şu tarafta. Bu taraf Brooklyn. Şurası havaalanı. Yani JF Kennedy şurası hemen karşısı. Biz de burada denizin kenarına yemek yemeye gelelim dedik. Yemekte nelerimiz var? Şöyle bir bank var hemen şurada. Oturacağız burada. Kola var, su var. Taci lokantasından bir şeyler aldık. Şimdi onları çıkaracağım. Yemeklerimizi açtık. Burada domates sosunda patlıcan var. Şurada lahmacun var. 3 tane lahmacun aldım. Lahmacunları gerçekten çok güzel Taci lokantasının. Marul var, turp var, domates ve sumaklı soğan, bir de limon koymuşlar. Burada da karışık kebap aldım. Şöyle pide ekmeği. İşte bir tane pirzola geliyor. Biraz şiş kebap, Adana, biraz döner. Yanında pilav yerine patates aldım. Biber, işte yine domates ve soğan. Bir tane de ekstra pide veriyorlar. Bir de şöyle bir cacık geliyor üzerinde. Bir tane çatal vermişler maalesef. İki kişiyiz. Keşke iki çatal verselerdi. Neyse ben artık bununla ya da elimle yiyeceğim. Şimdi böyle görüntümüzde böyle oturuyoruz. JF Kennedy karşısı. Burası da işte okyanus. Atlantik Okyanusu. Böyle bir görüntümüz var. Oturacağız. Hava biraz serin. Güneşli ama bayağı bir serin. Burada da deniz kuşlarını seyrediyoruz. Yüzeyde uçuyor. Balık gördüğü zaman da hemen suya dalıyor. Bakalım yakalayabilecek miyiz? Kameralara yakalanacak mı bu kuş? Hop, dalışa tam geçiyordu. Vazgeçti. Bir daha daldı ama vazgeçti. Bakalım yapacak mı? Aşağı doğru şöyle bir baktı. Hop, daldı. Bakın balığı yakaladı. Balığı yakaladı. Yemeğimizi yedik. Kahve almıştık. Şimdi kahve içiyoruz. Yemekten sonra tatlı da gider. Bu da hanuta. Ben de şundan yiyorum. Peki Ülker'in peki kekinden yiyorum. Kolonyamız da var. Su.
Görüyorsunuz havaalanından az önce uçak kalktı. Şimdi gidiyor. Az önce kameranın pili bitti. Ani kesildi. Neyse, biraz sonra burayı bir tanıtayım diyorum sizlere. Burası uçak hangarı. Tabii kullanılmıyor artık. Burası eskiden hava alanıydı. Kapatmışlar burayı zamanında, halka açmışlar, parka çevirmişler. Yani insanlar geliyor, burada kamp alanları var. Eminim sesim gelmiyordur şu anda rüzgardan dolayı. Şöyle mikrofonu kapatırsam belki sesim daha iyi gelir. Hemen şu karşıda gördüğünüz ağaçlık ortamın arasına kamp alanı kurmuşlar. Buraya gelip geceliğine 40 dolar verip çadırınızı kurup bir güzel bir gece geçirebiliyorsunuz. Yani New York City'nin içinde kamp alanları var. Böyle güzelce gelip mangalınızı da yakabilirsiniz. Mangal yerleri var ya da kendi mangalınızı kendiniz getirebilirsiniz. Öylece yararlanabilirsiniz bu taraftan. Yani burası havaalanının sadece bir tarafı. Şurada ileride başka alanlar var. Biraz sonra belki o tarafa doğru da gideriz. Orayı da sizler için çekerim. Ama burası gerçekten kocaman bir yer. Harika bir yer. Bir de havaalanının başka bir tarafında, yani şuralarda insanlar gelip domates eksinler, salatalık eksinler, marul eksinler. Yani insanlara tarım alanı yapmışlar. Uçurtma uçuranlar var. Ya da böyle okyanusa karşı kahvenizi ya da yemeğinizi yiyebileceğiniz bir yer. Güzel bir ortam. İnsanlar burada eğleniyor. Böyle bakın, arabalar park etmiş. Kocaman alan. Bir de bazen burada insanlar gelip araba kullanmayı öğreniyorlar. Ya da patinaj çekmeye gelenler var. Arabasının hızını merak edenler var. Hızlı hızlı sürenler var. Her türlü insan var geliyor buraya. Benim arabam buraya park ettik. Arabam Subaru Impreza. Az önce şu aşağıdaydık. Şimdi arabayla geldik buraya. İşte burası bir kamp yeri şurası. Burası da kamp yerleri böyle. Şuradan su alabiliyorsunuz. Burası da tuvalet. Kamp alanına buradan gidiyorsunuz böyle. Sanki hiç New York'ta değilsiniz. Sanki böyle ormandasınız. Burası şehrin ortası.
Evet, burası kamp alanı. Birçok kamp alanı var, birden çok. Evet. Bakın her yerde kamp alanı böyle yan yana. Çadırınızı kuruyorsunuz, ateşinizi yakabiliyorsunuz. Mangal istiyorsanız mangal getirin yanınızda, mangalınızı yapın. Ya da kendileri mangalları var. Tabii temizliğe, hijyene dikkat ediyorsanız kendi mangalınızı getirirsiniz. Geceliği 40 dolar. Bakın o tarafa doğru da gidiyor. Gelip yatanlar var mı? Evet, çok var. Gerçekten çok insan geliyor. Ailesini getiriyor, çoluğunu çocuğunu getiriyor. Şehrin ortasında kamp yapıyor. Bakın mangalları ne kadar güzel. Ateş yakma yeri. Harika. Wow, bayağı ağırmış. İşte odunuzu yanınıza getiriyorsunuz. Ya da içeriden odun alıyorsunuz. Şurada da bir kamp alanı var. Burası bayağı güzelmiş. Böyle etrafı kapalı. Evet, burası da böyle aşağı doğru iniyor. Yağmur yağarsa burada oturursunuz. Çardak gibi yapmışlar. Mangalınızı altına koyarsınız. Yaparsınız işte etinizi falan. Bakın şurası bayağı güzelmiş. New York'ta yaşayanlar burayı bilmiyorsa bakın alın size burası. Ne kadar düzenli yapılmış, güzel yapılmış. İnsanların hizmetine sunulmuş. Şimdi arabaya atlayacağız. Bu tarafa doğru gideceğiz. Bakalım bu tarafta ne tür aktiviteler var bugün. Genelde orada uçak uçuruyorlar. Yani kumandalı uçaklar ya da kumandalı uzaktan kumandalı arabalar var. Onları yarıştırıyorlar. Şimdi bu tarafa doğru bir gidelim. Arabaya atlayalım. Burası da başka bir bölümü havaalanının. Burada genelde insanlar görüyorsunuz patinajlar, yuvarlak.
Burada frene basıp, hızlı gelip frene basıp döndürüyorlar arabaları. Güzel, ideal bir yer insanlar için. Ya da burada uzaktan kumandalı araba yapanlar var. Onun da videosu var. Motor falan filan, her şey harika. Ve bir tane de adam benzinini doldurdu. Arabayı uçuracak şimdi. Onu da koyarım. Şimdi burada o insanlardan yok ama o daha önce gelmiştim. Videosunu çekmiştim. Buranın başka bir özelliği daha var. Burası da balık tutmak isteyen insanlar için ideal bir yer. Tabi izin almanız lazım. Balık tutma izni. O da kolay. Hemen alabiliyorsunuz 30 dolara. New York'un her bölgesinde balık tutmak için size şöyle bir kağıt veriyorlar. Kağıt parçası. Üzerinde isminiz yazıyor. İşte balık, ya aslında bu izin dediğim para toplamak için, insanlardan sırf para toplamak için. Yani adam başı 30 dolar, 40 dolar artık neyse fiyatı yapmak için böyle izin belgesi istiyorlar. Çünkü polisler gelip soruyor. Park polisleri var, onlar gelip soruyor. Evet, burası da balık tutmak için gelinen bir yer. Şöyle bu tarafa doğru gidiyorsunuz. Bayağı da bir gidiyor. Böyle şu tarafa doğru. Hatta orada balık tutan birisi var. Atmış. Şöyle şu tarafa doğru dönüyor. Bayağı da uzun bir yer balık tutmak için. Başka yerlerde tutabilirsiniz. Ama burası genelde insanların geldiği yerler. Burası da uçakları uçurdukları yerler. Yani uzaktan kumandalı uçakların uçurulduğu yer. Bakın burası da bayağı geniş bir yer. Şurada insanlar arabalarını park ediyorlar. Şurada banklar var. Banklarda oturuyorlar. Yine sandviç, kahve türü. Bu da havaalanında bahçe bölümü. Kiralayabileceğiniz bahçeler. Sonra istediğinizi ekebilirsiniz burada. Bakın insanların bahçeleri. Henüz bir şey ekilmemiş ama çünkü halen soğuk hava. Ama gelip buraya gördüğünüz gibi masa koyabilirsiniz. Mangal yapabilirsiniz. Mangalını da getirmiş bu bahçenin sahipleri. Burada gelip oturabilirsiniz. Hatta birileri gelmiş burada bir şeyler ekmişler bile. Bakın her yerde bir şeyler var. Çilekler.
Burada da herhalde marul bunlar. Marul ekilmiş. Böyle burayı şöyle şunun gibi bir alanı yaklaşık 4 metreye zannedersem 10 metre, yani 40 metrekare gibi bir yer. Zannedersem belki biraz daha fazla, biraz daha ufak olabilir. Bir de şöyle bir şey var. Bakın şu yan taraftaki bayağı büyük, yani yaklaşık 4 yeri kaplıyor. Bunu size nasıl veriyorlar? Eğer bir sene size deniyorlar. Burada iyiyseniz, eğer yandaki çıkarsa, bırakırsa yan tarafı da size veriyorlar. Öyle haliyle öyle genişletebiliyorsunuz. Zannedersem en fazla 5 tane yer alabiliyorsunuz. Tabii ona göre kira veriyorsunuz. 5 çarpı 5 250 lira. Senelik kiranızı veriyorsunuz. İşte burada bahçeler şu uçtan başlıyor. Uzunca şu ağaçların olduğu yere kadar gidiyor. Ağaçların içine de piknik yerleri yapmışlar. Bu bahçe sahiplerine bırakmışlar. Yani güzel bir hayat geçiriyorlar. Bakın buraya motorcular da çok gelir çünkü kocaman geniş bir alan. Burası komple böyle havaalanı. Bakın binalar ileride görünüyor. Orası Manhattan, uzun binalar. Empire State buradan görünüyor. Şöyle aşağı doğru indiğimiz zaman da ikizlerin olduğu bina, yani yıkılan binanın yerine yapılan bina, o uzun olan bina. Hemen şurası. Yani şurası Downtown Manhattan oluyor. Şurası Midtown, şurası da Uptown oluyor artık şu tarafa doğru. Bunlar da gübre. Burayı size kiralayanlar bir grup var. Bir community, yani grup var artık burayı kiralayanlar. Onlar size gübre getiriyorlar, buraya koyuyorlar. İstediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz bu gübreyi. Burada bir Türk marketi var. Sultan Bakkal.